Valla burada malzemelerin seviyesi neredeyse en sona yakın. Hemen bir bakıyoruz. Silahlar diyoruz. Sağda sağda kuvvet vesaire hepsi gözüküyor. Ayaz Kadeb'in gazabı, Ivaldi'nin örsü, Valkyrie'nin kudreti. Kalkan zaten ön kol, dökümhane kalkanı. Kaos'un kılıçları seviye üç üç, Ares'in ateşi. Çok. Ne yazıyor burada? Nemali çarpması, Ares'in ateşi, Valkyrie kabzası. Zaten bunda kurt kullanıyorum. Ben hep kurt kullanıyordum. En etkili bence bu. Zırha gelelim. yedi seviye. Ivaldi'nin ebedi sis kurazası var. Yine Ivaldi set var yani anlayacağın. yedi seviye, yedi seviye, sekiz seviye. Burada diğerlerin tılsımı var burada. Hmm. Çocuk da zaten çok da önemli değil. Yetenekler zaten full açık. Kalkanda da açık. Bunda da açık. Bunda da açık. Yani şöyle gösterebileceğim bu kadar. Gördüğün gibi hepsi. Tekrar göstereyim. Umarım yardımcı olmuştur. Teşekkür ederim.